Okey. Güç taşlara yani sonsuzluk taşlarına devam ediyorum. Bir sonsuzluk taşından yani uzay taşından daha devam bahsedeceğim. Evet. Şimdi ben Rapçi Reptilianken kendime Thanos, sanırım yeşil gözlü kozalaklar vardı. Orada ben kendime Doctor Strange diyorum. Ki evet, ben Reptilian Galaksisi'ndeki 6 kozalaktan bahsetmiştim. Hani o aralıkta 6. kozalakta siyahiler ki siyahileri ben yarattım yani siyahi olaraktan yanlış anlamayın yani. Övünmek babında yani çok iyi yani başarılı şey yarattım babında diyorum. Normalde hayli az sayıda kozalak üyesi varken Reptilian Galaksisi'nde çok sayıda da Reptilian türleri vardı Reptilian Galaksisi'ne. Şimdi ben saydım hani rapçi kozalaklardan bir de dedim somurt şeyler pişkin pişkin gülenler demiştim size. Bir kozalak üyesi yani bir mavi gözlü çeşidi vardı, yeşil gözlü çeşidi vardı, turuncu saçlı herifler vardı, bir siyahlar vardı. Bir de dedim pişkin pişkin gülebilenler vardı. İşte bu pişkin pişkin gülebilenlerin içindeyken ben de Iron Man'im. <laughs> Iron Man'den beni. <laughs> Şimdi bir kere bu kozalan robot geçmişi zaten var. Buradaki kozalaklar zaten baya baya uzun bir süredir robotlar yapabiliyor, dövüşen, boksör yapabilen robotlar falan vardı. Şimdi ben de burada Iron Man olarak takılacağım. Yani bir ara beni Iron Man olarak burada tanıyacak ama bir de şey olacaktı. İşte uzay taşını işte ben burada yapacaktım. Tabii Iron Man olarak tabii anlatabilirim de durumlar. Hani ben bir tabii Iron Man olarak bir ara tanınıyorum da onu da söyleyeyim. Bir ara bana Iron Man diyorlar. Tabii hikayesini anlatırım ama burada direkt uzay taşına konuyu getirip değindireceğim. Neydi uzay taşı? Uzay taşı aslında radyasyonla itiş gücü elde etme projesi kapsamında ortaya çıkmış bir şeydi. Tabii burada uzay taşında ekip proje halinde birkaç ekip de olabilir. Ekip şeklinde gerçekleşmiş de olabilir. Ama uzay taşının asıl olayı buydu. Biz orada radyasyonla, çünkü bazı maddeler artık radyasyon yayıyor ama bu radyasyon itiş gücü sağlamıyor. Bu radyasyon itiş gücü sağlasa hani sürekli yayıp duruyor. Sonsuz bir kuvvet elde etmiş olur. Yani bu çünkü sürekli radyasyon yayıyor mesela o taş. Bu itse o zaman bu sonsuz kadar enerjimiz olacak yani. Çok yani bu radyasyon hali bol bol yayıldığı için çok uzun. Yani çok uzun bir süre yakıtımız olacak, anladın mı? Çok bitmeyen bir yakıtımız olacak neredeyse zaman şeyine bakacağım. Aslında uzay taşı çıkmadan önce üzerinde çalıştığımız pişkin pişkin gülenler de, ki ben de muhtemelen pişkin gülenim. Şimdi orada ben Iron Man oradayken olacağım. Yaptığımız şey buydu. Projede buydu. Radyasyonla itiş gücü elde etme. Tam olarak projenin adı buydu. Ve bu proje sonucunda uzay taşı ortaya çıkacaktı.
Ben de Iron Man olarak tanınıyorum hani artık ki zaten orada ara halolar var mıydı? Yani şimdi halolarda da biraz titanyum, biraz şeyli takılıyorlar, anladınız mı? Halolar da biraz üzerinde sağlam kıyafetler var. Biraz Iron Man'imsile girer onlarda ama. Neyse, ben bir ara Iron Man olarak tanınacağım orada ama neyse. Ya orada bir ara Iron Man olarak tanınacağım ama orada garip olan bir şey değil yani. Orada herkes robot yapıyordu. Boksör yapan robotlar vardı orada da ki bu boksör robotların bunu da pişkin sırıtanlar yapıyor. Baya bir hikayesi de var yani. Hatta bu boksör robotları başka bir evrende ışırıp oradakilerle <laughs> olaylara girecek bu boksör yani. Bunların da hikayesi var. Şimdi oradakiler bu robot konusunda bayağı tecrübeli ve öyle çalışıyorlar orada. Bir arada Iron Man olarak tanınacağım falan falan vesaire derken en son işte o projeyi başlatacağız. Uzay taşını ortaya çıkartacak o projeyi başlatacaktık. Radyasyonla itiş gücü elde etmek ki dediğim gibi yani bu da bayağı daşşaklı bir projeydi ki bu proje sonucu uzay taşını elde edecektik. Hayli bu projeyi Iron Man olarak başı ve <laughs> idarede büyüklük kısmı ben neyse vardır onların. Onlar da işte tecrübeliler bayağı yani oradaki kozaklar. En nihayetinde biz bu proje kapsamında değişik değişik şeyler deniyoruz filan falan. En nihayetinde ortaya bir şeyler çıktı ve biz hani içine girilebilen robot yaptık. Yani demir zırhlı kostüm yaptık diyelim. Yani iron, yani demir kostüm yaptık diyelim. En nihayetinde bunu artık bunda şöyle bir şey oluyordu. Biz bunu artık bunda sanırım radyasyon itiş gücü diye bir şey vardı. Bunu çalıştırdığımızda içinde ben varım diyelim. Bu ilerliyor. Bir anda bir hızlanarak bir ilerliyordu. Tamam mı? İlk başta böyle oluyordu. Şimdi bu robotun bu hareketini dışarıdan görenler normal hızda gidiyormuş gibi görüyordu. İçerideyken ben de mesafe ve hızı aynı şekilde algılıyordum ama orada olan şey bu radyasyon itiş sistemi çalıştığında ve atıyorum birkaç adım öteye gideceğim hani bir anda derken hani ya roket çalışacak gibi düşünün. O biraz itecek sizi ama bunu farklı bir sistem yapıyor diyelim. Görüntüler değişiyordu yani. Atıyorum hani ben bunu çalıştırmadan önce etraf başka bir şeyse ben bu itiş gücünü çalıştırdığımda farklı farklı şeyler görmeye falan başlıyordum. Bu zaman taşının diyeyim ilk olayları böyle bir şeydi. Şimdi diyeceksin hani farklı bir zaman dilimini mi falan görüyor olmayasın gibi bir şeyler diyebileceksin ama ilk denemelerim bu tabi proje daha hani zaman taşı da ortaya çıktı pek demez. Yani burada radyasyonla itiş gücü elde etmeye dair bir şeyler yapıyoruz ve ilk biz bunu denediğimizde böyle bir şey oluyordu. Tamam, robot bu itiş gücü sayesinde biraz ilerliyor. Bir anda hızlı bir şekilde kendini itebiliyor ki bunu roketler de yapabiliyor. Yani roket bir anda patlayıp biraz iter yani. Ama biz bunu bu farklı bir yöntemle yapıyorduk. Ama orada olan şey robotun içinden bakınca etrafta farklı şeyler görebilmeye falan başlıyordun. Böyle şeyler oluyordu ilk başta ve bundan sonra şimdi uzay taşı ortaya çıkacak.
Ama bunun ilk hali böyle bir şeylerdi. Ve bunu pişkin sırıtanların kozalak şeyinde ortaya çıkarttığım şeylerdi yani ki bunlar tecrübeli robot konusunda da. Peki burada olan şey neydi? Bu taş gözlerinizi bozuyordu yani. Anladınız mı? Atıyorum hani ben bu masanın oradayım ama bu taş aktifleşirse siz kendinizi kapının orada olduğunu sanıyorsunuz. Yani burada ışık oyunu vardı. Ama illüzyon gibi bir şey ama bu da bu taş sayesinde oluyordu. Şimdi ben bu anladınız mı ya? Bu sadece bir aldatmacadan ibaretti bu uzay taşı. <clears throat> Ki haliyle bu da savaşlarda çok işe yarıyor. Hani atıyorum karşı ordu beni karşıda sanıyor ama hani bu taş kullanıldığında ordu kendini başka yerdeymiş gibi zannediyor. Çünkü başka yerin ışığı o kendi gözlerine geliyor ama biz burada değiliz ki, biz oradaydık, burada ne işimiz var yapıyorlar, anladın mı? Bu taş böyle bir göz illüzyonu yapma imkanı verebilen bir taştı. Olacaktı, daha olmamıştı. Daha taş ortaya çıkmadı. Hani biz robotta bir itiş sistemi üzerinde çalışıyoruz ama itiş sisteminin olayı o yani radyasyonla itiş gücü elde etmek üzerine bir şeydi. Şimdi ben bunun içinde olup bu robotu, bu itiş sistemi çalıştığında ben de etrafta farklı şeyler görmeye başladım. Yani normalde görmem gereken şeyleri görmüyorum. Yani alt tarafı birkaç adım öteye gittim ama bu gidiş sürecinde etrafında başka şeyler gördüm. Başka şeyler vardı yani. Onlar olmaması gerekiyor ama tabii bu itiş kapandığında hani birkaç adım öteye itildiğimde bu sistem sayesinde tamam eski haline dönüyordu ama burada olan şey buydu. Yani bu sonradan işte bunun taşını yapacağım. Hani sonradan biz yorumladık yani bunlar bir de fizikçi de aynı zamanda yani bu somut pişkin sırıtanlar ekstra bir fizikçi ve robot konusunda tecrübeli kozak şeyiydi. Hani dedik ki bunu robotun içinde neden böyle oldu? Normalde böyle şeyler gördüm ama bunlar görünmemesi gerekiyor. Alt tarafı 5 metre ittik yani itiş sistemi 5 metre itti ama şu bu göründüm böyle göründü falan falan. Dedik falan ne gördük falan falan. Dedik bir illüzyon yani başka yerdeki ışık hüzmesi bizim gözümüze gelmeye başladı bu burada çalıştığında. Oradaki ışık bizim gözüme geldiği için biz kendimizi orada sanıyorduk ama orada değil, sadece oradaki ışık bize ulaşıyor ya da bizim gözümüz ta oradaki ışığı ulaştığı gibi bir şeyler denildi burada. Tabi burada artık yani hani dış fiziksel olarak böyle yorumlandı bu. Tabi daha kuantum versiyonu bu nasıl oldu falan muhtemelen açıklanabilir ama biz böyle bir karar verdik ve bu dedik burada bu illüzyonumsu bir şey döndü dedik. İşte sonrasında ben bunun taşını yapacaktım ve bu uzay taşı olacaktı. Buna da uzay taşı diyecektim. Tabi bu illüzyon kısmı yani sahtecilik versiyonu tabi gezegenin içinde sahte şekilde gerçekleşiyor ama hayli atıyorum hani ben burada masanın önündeyim ama bu taş aktifleşti ne diyeyim? Kendimi kapının önünde görüyorum ama hani o kapıya dokunabilir miyim vesaire. Şimdi normalde böyle yapınca kapıya dokunmam gerekiyor ama kapı sağda mesela atıyorum, anladınız mı yani?
Bu taş böyle bir, yani çünkü o kapının ışığını alıp buraya getiriyor. Bu şekilde ışık görüyor. Orada bir böyle bir değişik bir şey işe yarıyordu yani. Tam olarak olan şey buydu yani. Ve uzay taşında ben birçok şeyde kullandım işte. Diğer bir kullandığımda hani normalde düşman şey bizi karşısına görmesi gerekirken ben uzay taşını kullanınca biz onların karşısına değil de yanlarında bizi görüyorlar. Yana doğru gidiyorlar ama <laughs> biz onları yana bir oradaki <laughs> oraya doğru koşuyorlar, alırız. <laughs> Anladınız mı? Ben uzay taşını bunun için kullandım. Ve onlar yana doğru giderken ben de direkt daldım. <laughs> Ama bu gezegende olan bir şey ki şimdi bu uzay taşı başka başka işlere de yarıyor. Gezegen bulmaya yarıyor. Hani atıyorum ben uzay boşluğunda buradaydım. Ben kaç kilometre ötede bir gezegen var. Onu karşıma getirebiliyorum. Ama gerçek değil ama sanki gerçekmiş gibi orayı inceleyip orada ne var olup biteni görebiliyorum. Ama biraz da Watcher hafızayı da büründebiliyordu. Ya bu uzay taşı geliştirilecek sonra böyle bir şeyler olarak ama uzay taşı böyle yani böyle bir şeydi uzay taşı. İlk ortaya çıkış hikayesi de öyle bir şeydir. Bu itiş sistemini çalıştırdığımda bu içine girilebilen bir robottu. Birkaç metre itti beni ama ben de içindeyim. İtti beni ama bu itiş süreci boyunca etrafında başka bir şeyler gördüm. Ama onları görmemem gerekiyor ki hani başka bir zaman diliminde olan şeyler de değildi sanırım. Yani ben hani Reptilian Galaxy'de bazı kozalak yani bazı kurallar var. Bazı gezegenleri zaman dilimi olamaz diye. Bazı gezegenler güneşin etrafında döndürme, yani o zaman dilimlerini yok ediyorduk diyeyim. Yani hani bunu gezegeni durdurarak mı? Yani bir yöntem vardı işte, anladınız. Durum buydu yani. Sonra bunun üzerinde çalışaraktan yani bunu fizik bilimsel olarak yorumladım. Neden böyle oldu diye. Oradaki ışığı algılayabildik. Oradaki ışık bizim gözümüze geldi. Biz de orayı öyle gördük ama o ta orada olan bir şey yani. Orası öyle yani. Burası öyle değil. Ama oranın ışığı bizim gözümüze geldi. Biz kendimizi orada sandık ama orada değiliz falan denildi. İlk başta bu böyle yorumladı ve ilk başta da dalavere yani aldatmaca gibi bir şey, illüzyon gibi bir şeydi ama işte bu ben sonrasında bak bu deneyden sonra da ben asıl o zaman zaman taşını yapacaktım. Taş şeklinde yapıp onu kullanabilecektim de <laughs> yani. Ama işte diğer bir yaptığım için ben uzaya çıkıyorum. Bilmem kaç ışık yılı ötedeki gezegeni zaman taşı sayesinde karşıma getirtebiliyorum. Haliyle ben içine yani teknik olarak illüzyon olması gerekiyor ama karşıma getirip orada olup biten her şeyi seyredebiliyordum yani, anladın mı? Bir ara böyle bir şeyler de yapacağım ama diğer bir yaptığım şey de oydu, hani düşman ordusu bizi yanlarında sanıyor. İstersek içlerinde sanıyor. Çok yakında sanar. Bu zaman taşıyla bütün bunlar yapılabiliyordu. İlk başta aldatmaca şeklinde ve illüzyon şeklinde bu görünse de bu ışınlanma olayları R, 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 R.
Sonradan gerçekte demeyeceğim. Şimdi o kadarım yani. İlk başta buraya kadar böyleydi yani durumlar. Ve diğer bir diyebileceğim, bu zaman taşını koyduğumuz hazne de biraz teknolojik kesim özellikleri olabiliyordu ama teknolojik kullanmadan da bu zaman taşını, pardon, uzay taşını kullanmak ve böyle şeyler yapmak mümkün olabiliyordu. Hani çok ötedeki bir yerde normalde senin gözüne gelip orayı, orada ne olduğunu bilmen gereken şeyi sen ta oradan kendi gözüne getirerek orayı seyredebiliyorsun, anladın mı? İşte uzay taşı bu işe yarıyordu yani. Ki dediğim ben şöyle şeyler de yapıyorum yani. Uzay gemisinde uzaydayız. Ben kaç ötede bir gezegen var. Ben uzay taşı sayesinde o gezegeni direkt karşıma televizyon ekranımın gezegeni getiriyorum yani. Gezegen karşımızda duruyor ve orada yaşananlar da gerçekimsi olayları, ya ışığa ulaşabiliyorsun. Oradaki ışığı sana geliyor yani. Böyle bir şey oluyor bu uzay taşı çalıştığında. Durum bu. Uzay taşı da vardır. Iron Man'ken yaptım. Amaç orada radyasyonla itiş gücü elde etme projesiydi. Bunu yürütüyorduk ama böyle şeyler ortaya çıktı. İlk denemede bir robotu ittik, bir sistemle ittik ama ben de robotun içindeydim ve gördüğüm şey farklı yerin ışıkları, farklı yerdeyken normalde görmem gereken şeyi başka yerdeyken görmeye başladım. Nasıl oluyor derken böyle bir şeyler, teoriler türettik derken sonrasında ben bunu uzay taşını yaptım ve uzay taşını böyle kullanabildim. Hayle savaşlarda çok işe yarıyor. Çok fena bir aldatmaca işine yarayabiliyor. Aynı zamanda da seyretmeye de yarıyor. Yani uzay taşı yerine hani her şeyi görebiliyorsun gibi bir şey oluyor uzay taşı sayesinde. Durum bu yani. Uzay taşı da bu işe yarıyordu. Yani seyredebiliyorsun hani bilmem kaç milyar ışık yılı öteki bir şeyi televizyon ekranı gibi izleyebiliyorsun. Karşına getiriyor. Yani karşında olabiliyor o şey. Onu görebiliyorsun yani vesaire. Tabii bu dediğim şey kısma doğru. Bu uzay taşını koyduğum eldivenle koyuyordum sanırım ama orada teknoloji vardı yani. Teknolojik bir hazne vardı. Oraya koydum uzay taşını ama teknoloji olmadan da uzay taşını kullanıp hafif bir aldatmaca bir şeyler yapılabiliyordu. Onu da söyleyeyim. Normalde haznesi, uzay taşının hazneleri teknolojik oluyordu ama aşağı yukarı bu işe yarıyordu. Peki bu sahte ışınlanma gerçek olabiliyor muydu? Bir nevi burada Watcher'lık, yani Marvel'daki Watcher var ya, o Watcher'lığı yapabilme imkanı oluyor gibi bir şey diyeyim size yani. Öyle oluyor yani. Her şeyi seyredebiliyorsun bu uzay taşı ama haznesi biraz teknolojik olması gerekiyordu. Durum bu. Uzay taşı tam olarak bu işe yarıyordu. Peki bu ışınlanma gerçek olabiliyor mu? Çünkü normalde ben ışınlanma diyorum ama biz başka bir evrene anca ışınlanabiliyoruz. Kendi evrenimizde birkaç adım öteye ışınlanamıyoruz. Anca uzay gemisi itiş gücüyle gidiliyor, anladınız mı? Anca başka evrene ışınlanma bizde. O da zaman dilimi atlamak yani, ışınlanma değil, zaman dilimi atlayaraktan gidiyorduk. Işınlanmış oluyorduk ama mesela kendi evrenimizde bir yerden bir yere ışınlanamıyorduk mesela. Neyse, buna devam edelim.